Özellikle de alışveriş merkezleri ve havalimanlarına kalp hastaları için otomatik şok cihazları getiriliyor. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu da kalp durmasına karşı hastanın hayata tutunmasını sağlayacak şok cihazlarının kalabalık yerlerde bulundurulmasını arttıracaklarını söyledi. Projenin detaylarına bakalım.
Pedlerimizin üzerinde gösterildiği gibi yapıştırmamız gerekiyor.
İnsan yoğunluğunun fazla olduğu alışveriş merkezleri, havaalanları gibi yerlere otomatik şok cihazları geliyor.
A V M'lerde, toplu alanlarda, işte statlarda, e, halka açık yerlerde, meydanlarda olacak ve insanlarımız bundan sonra Allah korusun kalbi duran bir vatandaşımız olmayacak, olacaksa insanlarımız durmayacak, bu şok cihazıyla onlara yardım edecekler.
Halka açık yerlerde direkt şokla hayata dönebilecekler.
Ne zamana kadar? Ambulanslarımız gelinceye kadar.
Sağlık ekibi
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Aselsan tarafından üretilen Otomatik Eksternal Defibrilatör adlı otomatik şok cihazlarının tanıtımını yaptı.
Acil durumlarda saniyelerin hayatı, hayatı için önemli olduğu kritik anlar için Aselsan işbirliği ve yerli mühendisliğimizin gücüyle geliştirilen otomatik şok cihazı O E D projesini hayata geçiriyoruz. Bu proje Türkiye'nin sağlık vizyonunda tarihi bir eşiktir.
Otomatik şok cihazlarının kalabalık yerlere konmasındaki asıl amaç, vatandaşların ilk yardım bilincini güçlendirmek.
Havaalanları, A V M'ler, istasyonlar gibi insan yoğunluğunun fazla olduğu alanlarda bu cihazların bulundurmasını kademeli olarak arttıracağız. Amacımız vatandaşlarımızın ilk yardım bilincini, güç, bilincini güçlendirerek her kişiyi potansiyel bir hayat kurtarıcı haline getirmektir. Herkesi hayat kurtarmaya hazır, sağlık ordumuzun gönüllü bir üyesi olmaya davet ediyorum.
sesli ritimle uyumlu otuz kalp masajı iki solunum yapın diyor.